Hoş geldin.
Abin nerede?
Çıktı.
Sakın o kıza filan gitmesin.
Sedef'e mi? Gitmeyecek. Ne oldu?
Yok kızım yok. Bir daha o kızın adını bile anmayacağız bu evde.
Ne oldu anne?
Ay bunlar planlı programlı yapmışlar kızım. Sedef'in Şevket'i reddetmesi boşuna değil. Düşmanla işbirliği yapmış bunlar. Ay Nehir'e bir gittim. Nurdan Hanım böyle baş köşede.
Ferhunde'nin annesi.
Hı hı. Evet. Karşılıklı oturmuşlar, kahvelerini içiyorlar. Yarın öbür gün Ferhunde'yi de o evde görürsen hiç şaşma. Sizi kimin zehirlediği belli dedim. Yazıklar olsun dedim. Ağzıma geleni söyledim. Bağırdım, çağırdım, çıktım işte. Bizi istemeyeni biz hiç istemeyiz dedim.
Sedef abimin evlenme teklifini reddetmemiş.
Nasıl?
Abim elinde yüzükle gitmiş. Bunu atölyenin oradaki bir kafede bir çocukla görmüş.
Buyur işte. Ee, Esil.
Alo anne. Alo.
Efendim.
Ha biz geldik, İstanbul'dayız.
İyi, ne yapayım?
Merak etme diye aradım.
Heh. Sen hasta annen yalnız başına ne oldu diye merak etme. Takıl karının peşine git. Sonra da merak etme diye ara. Heh. Nuniş bile güldü vallahi.
Cevriye aa.
Burası mı?
Hı hı. E fena mı oldu işte bak. İki arkadaş baş başa gülün eğlenin rahat rahat.
Sen o yanındakiyle dalga geç, yanındakiyle.
Hadi öpüyoruz sizi.
Kapatma. Nerede kalacaksınız? Nehirlerde mi? Onların evi kibrit kutusu gibi bir şeymiş.
Bakacağız artık.
Bana bak, sakın otele motele gidip para harcamayın ha.
Tamam anneciğim.
Hadi.
Ay çocuk olacak. İdarenizi bilin, çarçur etmeyin paraları.
Tamam anneciğim. Çok yazdı bak, para gidiyor. Kapat hadi. Hadi.
Kendi karısını görmez, bana cimrilik eder.
Acıktım ben. Ne yiyeceğiz?
Dolap yemek dolu. Yapmış yine tatsız tuzsuz şeyleri bırakmış. Kız Nuniş, fırsat bu fırsat.
Hı.
Lahmacun söyleyelim mi dışarıdan?
Söyleyelim vallahi.
Ay acılı şöyle ha. Ay özledim vallahi. Dur. Ha.
Boş ver, yürü. Aşağı kat.
Kimleri dost bilip bağrımıza bastık. Yazıklar olsun.
Yapma, tansiyonun çıkacak.
O an fırladı zaten. Nasıl geldiğimi bilmiyorum. Yolda ilaç aldım. Aman komşum yine üf. Leyla kim geldi?
Biziz biz.
Ay. Ah, ah Fikret. Ah, ah.
Anneciğim.
Hmm, hmm.
Hoş geldiniz.
Ay.
Sen de hoş geldin.
Arayıp üzmeyeyim dedim. Bak sen geldin.
Ne oldu?
Neler olmadı ki? Ah ah evladım. Geçin de anlatacağım. Gel. Çok kötüyüm.
Nehir teyzeyle bozuşmuş.
Onca çekişmeyi, kavga patırdıyı unutmuşlar. Arkamızı döner dönmez ahbap olmuşlar. Dost biliyorduk biz de. Meğer gidelim de rahat etsinler diye gözümün içine bakıyorlarmış.
Bir yanlış anlaşılma var bu işte. Nehir abla böyle bir insan değildir.
Ay kadınla oturmuş kahve içiyor da Fikret. Bunun yanlışı doğrusu mu var artık? Ay nasıl gücüme gitti anlatamam. Kusura bakma Tahsin, akraban makraban ama çok iki yüzlü insanlarmış.
Ya demeyin öyle. Yengem sizi çok sever.
Hı. Böyle seviyor demek. Biz kapıdan, Nurdan Hanım bacadan. Ayol en büyük düşmanımızdı, ne çabuk dost oldunuz anlamadım ki. Ay hayatta hiç kimseye güven yok. İşte bunlar da analı kızlı kazdılar kuyumuzu. Bizim aptal da hala elinde alyans koşturuyor Sedef'in peşinde.
Abim yüzük almış ama verememiş.
Sor, neden de hadi sor. Kızımız yeni sevgili bulmuş.
İnanmam.
Şevket gözüyle görmüş çocuk.
Biriyle görmüş.
İyi de her yanında gördüğü sevgilisi olacak diye bir şey yok.
Tabii canım. Arkadaşıdır belki.
Ah ah, siz bilmiyorsunuz. O ne yere bakan yürek yakandır. Zaten son zamanlarda Nehir bir ağız değiştirmişti. Şevket'in lafını bile ettirmiyordu hiç. Hı. Meğer hesapları varmış, çıktı ortaya.
Sedef Şevket'i çok seviyor. Başka birinin olacağına inanmıyorum ben.
Ay ister inan ister inanma kızım. Durum bu işte. Ay aman neyse, ay içim şişti. Bırak onları, anlat ha. Adapazarı nasıl çocuklar, Cevriye Hanım? Hepsi iyiler mi?
İyiler. Selamları var.
Umut nasıl?
O da çok iyi.